Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben FKR Kemal. Bugün Döner Efsanesi oynuyoruz. Evet, farklı bir oyun geldi ilk defa. Neyse, başlayalım. Elimin hızına göre. Tabii ben videodan önce bayağı bir kasılmıştım. Aldım şeyler.
Sorun değil.
Ver lan. Tırnaklara bak, sararmış. Koy artık. Parayı şurada biriktirin bu arada arkadaşlar. Yani oyunun sonuna geldiğiniz zaman alın zaten, süpürün.
Zevkle.
Şimdi böyle yapmanız zaman ne oluyor? Şimdi siz oradan parayı alacağınız için müşteriyi bir saniyede olsa bekletiyorsunuz. Bu da para kazanmanızı
Hey!
Bu da para kazanmanızı işte engelliyor. Engelliyor derken yani şey. Müşteri kazıyor, bağırıyor. Belki bir müşteri vardı, bağıracak neredeyse gidecek.
Tabii ki.
Yani o müşteri parayı alacak ama müşteri siktir olup gidiyor. Onun için ben burada biriktiriyorum. Ve 10 saniye kala faydalı oluyor. Yani müşteriye veriyorum, gidiyor. Neyse, boş konuşmayayım da. Al alamalı.
Anlaştık.
Ben döner kesecektim şimdi, ne alaka? Neyse. Orospu çocuğu öyle arası mı bitecek, ne bakıyorum ben oraya. Ya al, bağırma diyor. Beklersin de orospunun çocuğu kaderim.
Ne istersen.
Arkadaşlar, bir de bu videoda küfür etmiş olabilirim. Yani bilmiyorum, videolara küfürsüz herhalde yaptığım için çok şey izlemiyorum. Ya o kadar etiket falan da yapıyorum videolarıma. Güzel ya, bu videoyu gelip geçiyorsunuz, izliyorsunuz da bari beğeni atın ya. Ya zaten ücretsiz. Sanki aylık asgari ücret kadar para ödeyeceksiniz anasını satayım.
Hemen geliyorum.
Bir an altıma sıçtım lan. Kanalın gelişmesi gerekiyor abi, değil mi? Neyse. Şimdi abonelik falan dinler konuşuyor. Sadece işte gameplay falan yapıyorum. Aha. Abi 350 euro. Abi. Aa, git git, tamam. Zamanın kalmadı senin.
Ne kadar veriyor? Oo. Bugün 13 müşteri yapmışım ha. Güzel. Bana 975 lazım. Bir gün daha oynarsam abi şunu alabiliyorum.
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
Bir gün daha oynarsam bunu alabiliyorum. Neyse. Başlayalım. Bu ilk bölüm. Yani şu anda şu gün 17-18 olduğu zaman. Uyuma lan kalk.
Emrinizdeyim.
Hadi hadi. Ah, hamile geldi. Al hamile. Allah'ım. Ay anam.
Tabii ki.
Bu kadar da gereksiz değil mi ya? Şöyle. Al. Al obez. Lan obez al. Dekro. Fuck you. Arkadaşlar bir de şimdi itiraf edeyim, ben Kürdüm. Yani Kürtçe küfürleri benden öğrenebilirsiniz. Yaratıcı küfürler de var. Ben de neyse. İzleyin videoyu.
Hemen geliyorum.
Sizden tek isteğim videoyu izleyin. Bir like falan atın, beğenin. Evet. Ya hadi müşteri bak kızıyor. Habibi kızıyor. 350 euro verecek. Çabuk. Ha? Böyle ya. Habibi 350 euro vereceksin ha. Bak vallahi sana borç açarım. 350 euro. Hı. Orospu çocuğu kim bilir evde kaç serveti var, kaç tane para atmıştır.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Orasını bilmiyoruz işte. Neyse. İşlere bakalım, işlere bak. Canavar canavar. Ben de gerçi aç kalınca böyle oluyor. Al hadi al. Ya siktir git. Allah Allah. Ağzı kaldı zamanında. Al öğle arasını kapatalım.
Teyze parayı ver, siktir git. Aha. Son anda bitirdik abi ya. Ne verdi? Heh, 86 lira. Şimdi müzikleri açmadım. Çünkü sesim duyulmuyor.
Küçük bir cihaz.
Sesim duyulmuyor. O yüzden açmadım müzikleri. Yoksa benim sesimi söylersin. Neyse.
Sorun değil.
Aç köpek bekle. Ya kolay kene diye tanıma. Şöyle bir tek döner isteyenleri seviyorum ha.
Hemen geliyorum.
Yani tek döner istiyorlar, hemen gidiyorlar.
Anlaştık.
Yapıyorsun tıkır tıkır hemen gidiyorlar. Ha Habibi geldi yine. Senin bana 350 euro borcun vardı. Onu ver. 350 euro. Aha dilenci geldi, dilenci. Fakirin gözü kör olsun bu orospu çocuğu. Parayı vermeden kaçıyor. Kafasına şaplayı vuracağım şimdi, nasıl gelecek? İyisi.
Hey!
Orospu. Parayı veren düdüğü çalar. Yine amına koydum şimdi parayı.
Emrinizdeyim.
Al şaşı. <laughs> Dalga.
Ne istersen.
Müşteriler siktir olup gidecek ya, ben böyle yapmaya devam edersem. Bazen için muhtemelen sıkıcı bir video olacak ama mecbur yani. Sesim fazla gitmiyor videoya. Hani şu düğünde şeyler yiyen çocuğu biliyorsunuzdur. Aynı o çocuk gibi sesimin çıkmasını istemiyorsanız müzikleri kapatmam
Zevkle.
lazım. Kapatmam. Allah Allah ya. Benim de çok güzel Türkçem var. C3. En alttakini sana vereceğim. Tamam. Dayıları bekletiyor yani.
Kulaklıkla mikrofon olsa tamam artık beni net duyarsınız da. Yok. Daha yok. Al. Parayı ver. Allah'ın obezi git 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 tamam. Yok para yok kalmadı kalmadı döner yok bitti. Ne veriyorsun bize? Ya ben ne için para biriktiriyorum ona bakmayayım. Ya. <sighs> Ne alsam?
Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapar.
Bunu alalım bence. Faydalı. Şu şerefsiz de var ya, şu göbekli.
Zevkle.
Tırnakları sararmış piç. Ha. İşte onu eğitimli köpek yapacağım ama param yok. Yani arkadaşlar benim kameram olursa bu arada yani parmaklarımı nasıl şey yaptığımı falan da göstereceğim. PUBG videosu niye gelmiyor şimdi bir. Daha yeni, şimdi yeni mod geldi. Güncelledim falan. Yani daha alışamadığım için moda.
Sorun değil.
Yani PUBG videosu şu anlık gelemez diyebilirim. Güzel bir 10 dakikalık video çıkarttık. Geçen de arkadaşlar böyle Aralıktaydı herhalde.
Ne istersen.
Aralığın başıydı. Gameplay videosu gelecekti. Tamam mı? Hatta size gönderilerde söylemiştim. Bilen bilir. Oraya bakanlar bilir. İnternetim o zamanlarda bizim modem yoktu arkadaşlar. Şimdi modem var. Yani bir saatlik videoyu bile şey yaparım bilirim. La fakir. Parayı veren düdüğü çalar.
Tabii ki.
Beklesin amına kodum. Ben sen vallahi eksik malzeme vereceğim oğlum, bu tip ne? Bu tiple dükkana geleni atarım ben. Gerçek hayattaki dükkanıma gelse ben bunu direkt yakasından tutar atarım. Ha bak bak amına kodum. Dur emaneti çıkarma, al al. Tamam emaneti çıkarma. Emanet de yanlış şey değil, malafat değil. Malafatla emanet ayrı şey. Ne anladınız siz orasını?
Emrinizdeyim.
Neyse oğlum. Şöyle konuşayım. Teyze hadi geleceksen gel. Prenses gibi yürü. Aha Rıfkı dayı. Şu yeşili Rıfkı dayı unutturmayın bana.
O dayıya döner kurban olsun da. La ver artık. Dedemin babasından kalma. Dedemin dedesinin babasından kalma patates makinesi. Al onu da al. Parayı ver. Hı. Bitti bitti. Olur. Ne kadar veriyorsun bize? Oha lan 100 TL beleş aldık. Normalde şunu reklamla alıyorsunuz. Ama benim ileride göstereceğim bir ayarla artık yani direkt alabileceksiniz. Yani reklamları çok severim. Sana
Emrinizdeyim.
Keşke şu YouTube'daki, neyse durun. Saçma saçma konuşuyoruz. Dayı galiba kafede okey oynamaya gideceksin herhalde. Yanına döner gömeceksin, milletin hesabını açtırıp buraya getirecek. Özel müşterim sana. Ama Rıfkı kadar değil. Nasıl laf soktum ya. Bugün de oynasam herhalde o makineyi alıyoruz. Yine gelmiş orospu. Bazen farklı bir kılıkla geliyor piç, daha fazla döner alıyor.
Hemen geliyorum.
Ama parasından da gidiyor yani. Paranla gidiyor. Uçuyor havalarda. Kocası zengin herhalde. Çaktırmayın bu zengin. Hani para için evlendiğiniz zaman anlarsınız ya. Anladınız ya. Ver. Ver. Eğer para için evlendiyseniz eve gelince de buruşuk buruşuk, ondan sonra 50 yaş kıyafeti olan birisini görürseniz şaşırmayın çünkü Türkiye'de artık zengin olanlar hep yaşlı oluyor.
Sorun değil.
Onu bilen bilir. Ha dilenci geldi. Bu dilenci neden döner derdinde ya? Şu beyaz sos ne? Bilen var mı şu beyaz sosun mayonez mi? Yoksa şunun spesiyeli mi? Lan. Lan bak aklıma çok kötü. Ver lan parayı.
Aklıma çok kötü şeyler geliyor. <laughs> Parasını karıştır. Al dayı. O benim evde altın para vermedi orospu. Kes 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 döner kes.
Zevkle.
Malzeme yok. Bir dakika şunu kaldırma. Sen de bir dur ya. Öf. Ne yapacağım? Mahallede kesin var ya şu şerefsiz. Gelecek bunun kafasına portakal suyunu dökecek. Sonra dönerin malzemelerini bırakacak. Çünkü her gün geliyor. Döner alıp siktir olup gidiyor.
Tabii ki.
Paraları topla. Sana ver parayı siktir git hadi. Ha yok. Bana yatağa atacakmış gibi bakıyor harbi. Bakma öyle bak, yanlış anlaşılıyor ama. Bir gün daha oynarsam alıyorum makineyi. Günlük 200 lira alıyorum. Hadi bakalım.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Şimdi şu makineyi aldığımız zaman ne makinesi bu? Bizim makine değişti. Ha şu patates makinesini bu partı bitireceğim. Yani bilmiyorum, belki videosu başka bir zamanda gelebilir. Yani burada videoyu bitireceğim.
Anlaştık.
Ama boş ekmek. Al seni. Yine seni. Hadi öğle arasına yetiş ha. Al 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 al. Öğle arasına yetişemediğini de ağlama.
Tabii. Emrinizdeyim.
Niye benim emrimdesin? Kendi emrinde olsana. Gerizekalı ya. Komutanım sanki. Tamam. Böyle. Patatesler de bitti. Allah belanı versin.
Al sen şunu. Dilenci sen de al. Hadi. Hadi lan hadi hadi.
Hemen geliyorum.
Bekletme insanı ha. Ha bağırma dilenci al. Ver lan parayı.
Hey!
Ben bağırıyorum para vermiyor. Şeref. Üç kağıtçı. Bütün adamı arkadaşı.
Ne istersen.
Kes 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 kes.
Anlaştık.
Ay ananı sikeyim ya. Benim şarjım da az arkadaşlar.
Tabii ki.
Oha şarjım 9. Sıçtım sıçacağım valla. Ama sizin yani canınız sağ olsun en azından size video çekiyorum. Herhalde bu döner efsanesi oyundan da geç kaldık ya. Geç bile kaldım. Dayı sen yarın gelsen olmuyor mu? Tamam hadi siktirin git. Aha aldık parayı. Tamam. Buradan sonra videoyu bitireceğim. Çünkü ben kahvaltı yapmadım. Kahvaltı yapacağım. Yani video yarın gelecek. Şunu alalım.
Döneri elinizle.
Vedamızı yapalım. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yani bir sonraki ya PUBG ya da Döner Efsanesi fark etmiyor. O videolarda görüşürüz. Bay bay.